Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. <clears throat> Önceki dersimizde demiştik, bazı alimler tedlisi üç kısma ayırıyor. Tedlisü tesviye, tedlisül isnad, bir tedlisü şuyuh olmak üzere. Ama müellif rahimahullah ne yapmıştı? Tedlisi iki kısma ayırmıştı. Tedlisü tesviye, bir de tedlisü şuyuh olmak üzere. Önceki dersimizde tedlisü tesviye konusunu anlattık, bitirdik elhamdülillah. Şimdi geldik el kısmü sani, tedlisin ikinci kısmına. O da nedir? Tedlisü şuyuhi. Tedlisü şuyuhtur. Burada şeyh düşmesi yok. Ravi şeyhini düşürmüyor. Burada sadece ne yapıyor ravi? Şeyhinde bir problem var, bir sıkıntı var mesela diyelim ki. Bu sefer o şeyhi tanınmasın diye onu tanınmayacak vasıflarla vasıflandırıyor o şekilde. Ondan bahsediyor. Buna tedlisü şuyuh diyoruz. Ve huve, bu tedlisü şuyuh şudur. En la yuskite şeyhe. En la yuskite, o ravi düşürmüyor. Eşşeyhe, şeyhini düşürmüyor. Velakin fakat yasifu, o ravi vasıflandırıyor. Hu, o şeyhini, onu vasıflandırıyor. Bi evsafin, öyle vasıflarla ki la yu'rafu, tanınmıyor o şeyh. Biha, o vasıflarla tanınmıyor. Yani şeyhi tanınmayacak vasıflarla zikrediyor, onu anıyor. Ve ileyhil işaretu, bu tedlis-i şuyuh ikinci kısma işaret etti. Bi kavlihi, müellif şu sözüyle işaret etti. Evet, beyti önce okuyalım. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. والثاني yani vel kısmü sani, ikinci kısım, tedlisin ikinci kısmı, la yusqituhu, yani la yusqitu er-ravi hu, yani şeyhehu. Ravi kendi şeyhini düşürmüyor. Burada ravi yani şeyh düşmesi yok. Lakin fakat yasifu, o ravi vasıflandırıyor yani zikrediyor. Yasifun yezkuru er-ravi, ravi zikrediyor. Evsafehu evsafe şeyhihi. Kendi şeyhinin vasıflarını zikrediyor. Ama bima, öyle bir şeyle ki, öyle vasıflarla ki bihi la yen'arifu. Bihi, o vasıflarla la yen'arifu. Tanınmıyor, bilinmiyor kimdir. O şekilde ondan bahsediyor yani ha.
Mislu mesela örnek verelim. En yusemmiye mesela en yusemmiye o ravi isimlendiriyor. Ehade şuyuhihi şeyhlerinden bir tanesini isimlendiriyor. Ehade şuyuhihi bir ismin, öyle bir isimle onu isimlendiriyor ki gayri ismi. Onun kendi ismi değil, başka bir ismiyle onu zikrediyor. Ev bilakabin gayri lakabihi, kendi lakabıyla hani tanınan lakabı dışında başka bir lakapla onu anıyor. İşte ve huve bu durum hani kendi ismi dışında başka bir ismi onu anması, kendi lakabı dışında başka bir lakapla onu anması, bu la yumkinu en yu'rafe. La yumkün mümkün değildir. En yu'rafe. O şeyh bilinsin. Bu mümkün değil. İlla ancak bizâlikellezî lem yusemmi bihi. Lem yusemmihi bihi. O hani zikretmediği var ya gerçek ismi. O zikretmediği gerçek lakabı ancak onunla biliniyor yani ya o şeyh. Ev yasifuhu veyahut da <clears throat> bu ev de buraya atıftır. Bilakabin gayr lakabihi. Pardon bu mislu en yusemmiye ahada şuyuhihi bi ismin o ev yasifuhu. Bu ev yasifuhu atıftır bu en yusemmiye üzerine. Yani mislu mesela aslında ev yasifehu ev yusemmiye atfedersek daha hoş olur. Mesela mislu en yasifehu <coughs> mislu en yasife atfı yusemmiye üzerine yusemmi ahada mislu en yusemmiye mislu en yasife o ravi vasıflandırıyor hu o şeyhini onu zikrediyor bi sıfatin ammetin genel bir sıfatla onu anıyor, onu zikrediyor. Mesela ne gibi genel bir sıfat? Herkeste olan, her insanda olan bir sıfat. Mesela kemen yekulu diyor, haddeseni bana bu hadisi aktardı. Men enfuhu beyne ayneyhi. Burnu iki gözü arasında olan. Zaten herkesin burnu iki gözü arasındadır. Bak bu genel bir sıfatı zikretti. Evvela diyor haddeseni bana anlattı. Men celese littahdisi konuşmak için oturan kişi. Zaten konuşmak için insan oturuyor, konuşuyor. Evet işte bu gibi genel sıfatlarla şeyhini anıyor. Bu da hepsi neye giriyor? Tedlisü şuyuha giriyor. Evet şimdi tedlisü tesviye. Orada tedlis raviyi tedlise sürükleyen sebepleri zikretmiştik. Şöyle yukarıda bakın. Okla götürmüşüm böyle yukarıda bazı sebepler zikretmiştik. Raviyi tedlise sürükleyen sebepler. Şimdi burada da ne yapıyor burada? Tedlisü şuyuha raviyi tedlisü şuyuha sürükleyen bazı sebepleri burada da zikrediyor. Evet.
Vel emru'llezî o durum ki defa'a sürükleyen, er-raviye raviyi sürükleyen, neye sürükleyen? En yef'ale zâlike, yani zâlike tedlise. Zâlike ey zâlike tedlise. Raviyi bu tedlis-i şuyuha sürükleyen sebep vel emru'llezî yani es-sebebu'llezî yani ha. Ey es-sebebu'llezî. O sebep ki raviyi ne sürüklüyor? Defa'a yani ey hamele yani ha. Evet. Raviyi sürükleyen ne sürüklüyor? Bu tedlis-i şuyuha sürükleyen sebep şudur. Huve o sebep mislul agradilleti o amaçlar ki tekaddemet geçmişti. Onları zikretmiştik. Finnevl evveli birinci nev'te yani tedlis-ü tesviyede. Tedlis-ü tesviyede hani yukarıda onları zikretmiştik. O sebepler burada da geçerlidir. <clears throat> Li'ennehu o ravi. Li'ennehu çünkü o ravi yukhfi gizliyor. Yukhfi gizliyor. İsme şeyhi, şeyhin ismini gizliyor. Hatta ta ki la yuseme bilinmesin el hadithu biddu'fi. O hadis zayıflıkla anılmasın, zayıflıkla bilinmesin. O yüzden şeyhinin ismini gizliyor. Başka isimle onu anıyor. Ondan bahsediyor. Veyahut da şu sebep de olabilir. Ev li ecli en la yuraddel hadithu. Bu ravinin yaptığı bu rivayet ettiği hadis red edilmesin diye şeyhini bahsederken tanınmayacak vasıflarla ondan bahsediyor. O evli esbabin uhra veyahut da farklı farklı sebeplerden dolayı da olabiliyor yani ya. <clears throat> Evet. Ve hâzen nev'u bu nev' yani bu kısım, bu tedlisü şuyuh bu kısım kesabikihi önceki nev' gibi, yani önceki nev' neydi? Tedlisü tesviyeydi. Aynı onun gibi her iki kısımda gayru makbulin, bunlar makbul değiller. Yani gayr makbul rivayet, bu rivayetler kabul edilmiyor. Hem tedlisü tesviye hem de tedlisü şuyuh. Her ikisi de makbul olmayan hadis kısımlarıdır. Ha illa ancak İza vasafe eğer o ravi zikrederse men dellesehu o tedlis yaptığı şeyhini, men o şeyhi ki dellese o ravi tedlis yapmış hu onu. Yani onun ayıbını gizlemiş. Onu eğer ki zikrederse bima yu'rafu bihi tanındığı vasıflarla onu zikrederse o zaman feyunzaru bakılır fi halihi fi hali o men. O şahsın haline bakılır, o şeyhin haline bakılır. Yani inkâne makbule rivayeti, eğer rivayeti makbulsa feyukbalu, kabul edilir. Ve illa fehuve merdudun yani. O zaman reddedilir yani. <clears throat> Evet.
Peki ve hel tedlisu caizun em haramun? Acaba böyle bir tedlis yapmak, yani kitmanul aybi yapmak bu caiz midir yoksa haram mıdır? <clears throat> Nekulu biz diyoruz ki el aslu fihi, bu tedliste asıl olan ennehu haramun. Tedlis yapmak haramdır. Niye? Li'ennehu, çünkü o tedlis o da minel gashşi. O da aldatma çeşididir. O da bir aldatmadır. Yani o hani bir tane adam yağmurda ıslanmış mesela o buğdayını torbanın alt kısmına koymuştu. Üstüne de o temiz güzel ona koymuş. Peygamberimiz elini altına koydu, baktı o ıslak olan nemli olan çıktı. İşte orada ne dedi? O adama, esnafa dedi ki men gashşene feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Yani bir eşyanın satımında bu aldatma caiz görülmezken hele hele üzerine dini hükümlerin uygulandığı Peygamberimize isnaden hadiste böyle o senedinde tedlis yapmak bu daha bir tarafı caiz değildir. لأنه من الغش, bu da bir çeşit aldatmadır. Vakat kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber şöyle buyurmuş. Men gashşe feleyse minna, aldatan bizden değildir. Ve la siyemel gashşu, özellikle bu aldatma fi şey'illezî, o şey, öyle bir şeyde olsa o şey ki yunsebu ila Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'a nispeten bir şey olsa bu zaten hepten hiç caiz değildir. Fehâzâ bu el gashşu fi şey'illezî yunsebu ila Rasul bu a'zamu minel gashşi fil bey'i, alışverişteki aldatmadan daha büyük bir sıkıntıdır yani ha. Fehâzâ bu el gashşu fi şey'illezî yunsebu ila Rasul. Ve izâ kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz kâle söyleyince li sahibi taami, o taam sahibine, ellezî o taam ki ahfa, yani gizlemiş ma asabethu semâ'u, yani ahfa o sahibi gizlemiş ma asabethu, ona isabet eden es-semâ'u, göğün, yani gökten maksat burada mecaz yapmış, yani yağmurun isabet ettiği o mesela buğday, o taamı onu gizlemiş, onun sahibine Peygamberimiz şöyle demiş: Men gashşe feleyse minna, aldatan bizden değildir. Eğer Peygamberimiz böyle bir şey için bunu söylemişse fema baluke, yani fema ra'yuke, senin görüşün nedir? Ne diyorsun? Bimen o kişi yaguşu, aldatma yapıyor fi senedil hadisi. Hadisin senedinde aldatma yapan kişi hakkında senin görüşün nedir? Acaba orada durum nedir yani? İşte hâzâ yekûnu, bu hadisin senedinde aldatma, yani hâzâ el gashşu fi sened hadis a'zama ve eşedde. Bu daha büyük bir problem, daha şiddetli bir sıkıntıdır yani ha.
Velakin ve ma'a zâlike bunlara rağmen, bütün bunlarla birlikte fakat kâne yesta'miluhu bu tedlisi kullanmıştır. Ba'du tabi'in. Tabi'inin bir kısmı bu tedlis kullanmışlar, tedlisi yapmışlar. Ve gayru tabi'in, tabi'in dışında da tedlis yapanlar olmuş. Peki niçin yapmışlar? Bunlar li agradin hasenetin, güzel amaçlardan dolayı bazıları yapmış. Ha ve la yuridin, orada kastetmiyorlar bizalike o tedlisleriyle. Bizalike yani o bizalike tedlis, yani o yaptıkları tedlis ile orada kastetmiyorlar el isaete ile sünnetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin sünnetine, hadislerine kötü davranmayı amaçlamıyorlar. Onu kastetmeksizin. Ve la ilen nas, insanlarda bir zarar, kötülük amacı gütmeksizin bazı güzel amaçlardan dolayı tedlis yapmışlar. Ve innema yuridune bizalike tedlisi. Onlar bu tedlisten kasıtları ba'del agradil haseneti, bazı güzel amaçlardan dolayı bunlar bu tedlisi yapmışlar. Fakat yine de velakin hâzâ fil hakika, bu hakikate baktığın zaman la yuberriru lehum, onlar için ma sana'u, yaptıklarını güzel kılmıyor yani ya. Her ne kadar bazı güzel amaçlardan dolayı bu tedlisi yapmış olsalar da bu yaptıklarını güzelleştirmiyor. Sadece şöyle diyebiliriz. Bel nekulu, bilakis deriz ki hum müçtehidune, onlar müçtehittirler. Lehum ecruhum ala ictihadihim, onların içtihatlarından dolayı onların sevabı vardır. Velakin fakat lev asabu, isabet etseler ve beyyenul emre, durumu izah etseler lekâne evla, daha güzel olur. Ve ahsene, daha hoş olur. Ve evla daha hoş olur. Ve ahsen daha güzel olur. Ve afdal daha faziletli olur. Yani eğer ki durumu izah etseler daha güzel olur. Tedlis yapmasalar yani ya. <clears throat> Evet, böylelikle müdelles hadis kısmını bitirmiş olduk. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Evet. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.